Selamünaleyküm arkadaşlar. Otobüs Simülatör'e hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoyu beğenip yorum yazıp ve sonuna kadar seyredip en sonunda da abone olursanız çok sevinirim. Ben ne yaptım? Bir önceki videodan şimdiye kadar şurada görev vardı. dört tane video seyret. beş bin lira para verdi. Onu hallettim. Şimdi on üç altın için üç yüz elli bilet satmamız lazım. En son Trabzon'dan Çanakkale'ye gittik. Arkadaşlar, e, taraftarlarımız maçı seyretmiş. Dostluk maçını seyretmiş. Ortalığı da gezmişler. Çanakkale'yi de güzelce gezmişler. Ve şimdi de evlerine geri dönmek istiyorlar. Tabii ki hemen seferimizi hazırlayalım. Çanakkale, Trabzon. Hemen buradan adamların ağzı tatlansın ve uykusu gelsin diye şöyle bir donatılan kahve alalım. Geri kalanı da başka zaman. Evet, hemen şuradan bir aldık yiyeceğimizi. Tabii ki ben süreceğim. Arkadaşlar yine biliyorsunuz burayı. yedi dakika beklememek için ben reklam seyrediyorum. Evet arkadaşlar, videoyu seyrettim. kırk altı bilet satmışız. Güzel bir bilet satışı. Şimdi yolculuğumuza başlayalım. Hemen şuradan kamerayı açalım. Şunu da şuradan şuraya getirelim. Elimize dolaşmasın. Hemen ışığımızı da açalım. Şimdi yolcularımızı nereden alacağız? Ana niye park edemedim ben buraya? Ha, yan durmuş. Şöyle güzelce ne? Şunları da açalım şimdiden.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Bir daha açalım. Demek ki otogara girmeden kapıları açmayacakmışız. Hemen şuradan klimamızı da açalım. Multimedya. kırk altı yolcu.
Rota oluşturuldu.
Klimayı da aç. Kapılarımızı kapatalım. Arabamızı çalıştıralım ve Bismillahirrahmanirrahim.
Rota oluşturuldu.
Bakalım bu görevleri ne zaman bitireceğiz? Bayağı bir görevi var çünkü. yüz elli tane, yüz altmış tane görevi var. Ha bu... Allah, kaldırıma çıktım ben ya. Buradan dönebilecek miyiz? Çıktık çıktık. Ah, aslanım benim be. Baban da mı şofördü senin? Şimdi arkadaşlar hız sabitleyiciyi açıyorum. Bunun gideceği yok. Bunu bir geçelim. Şöyle yüz ona alalım. Tıngır bıngır gidelim. Yani, yani arkadaşlar en pahalı otobüslerle size seyahat ettiriyoruz. Lütfen takımımızın ve otobüsümüzün değerini bilelim. Değil mi? Şoför bile deli dolu sürebilir. Kaza yapabilir. Ondan sonra her şeyi yapabilir ama bu otobüs şoförünün kötü olduğunu göstermez. Tam tersi. Bak. Gördünüz mü? Biz çarpmadık. Biz çarpmadık. O bize çarptı. Ama tabii ki hadi bakalım.
Sağdan çıkın.
Hadi. Ulan yetmişten burası gidilmez ya. Hızlıca Trabzon'a. Go. <clears throat> Arkadaşlar esasen sizden bir ricam daha var. Yani tek ricam bu. Videoyu sonuna kadar seyredin ya. Zaten seyredilme şeyinde düşüş oldu.
Ee, kanalda bayağı bir düşüş oldu. beş, en fazla dokuz kişi seyrediyor. Ee, bunun da seyredenlerin arasında abonelerin sayısı da yüzde on iki. Eşek, eşek. Geri kalan da işte abone olmayanlar. İşte o abone olmayanlar lütfen abone olsun. Abone olanlar da lütfen like atsın. Olmayanlar da like atsın. <clears throat> Çarpmadım, çarpmadım, çarpmadım. Çarpmadım burayı yetmişten hadi altmış beşten gidelim. Kaza olmasın. Arkadaşlar bundan yalan olmasın yaklaşık dört sene önce, beş sene önce Giresun'a doğru gidiyordum. Ee, Erzincan'dan çıktım. Giresun'a gidiyorum. Bir aile dostunun yanına gidiyorduk. Hem oraları gezecektik hem şey yapacaktık. Bir araba kiraladık. Yola çıktık. Abi şimdi ne güzel yavaş yavaş gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ondan sonra yol bizi birden, yani düz normal yoldan bizi birden sol tarafa doğru Giresun dedi. Aa dedim, Giresun'u gösteriyor, hadi yukarı çıkalım. Sol yapalım dedim. Ula biz sol yaptık abi. Rahat, yani yalan değil. Rahat bir on kilometre, on beş kilometre dağı yukarı doğru tırmandık. Yani o kadar çok yukarı çıktık ki. Abi birden bir sis bastırdı. Yani bulutlara geldim zannettim. Yukarı araba işte o bulutların oraya geldiğimizde dön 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 dön. Bulutlara geldiğimizde, yani o, o sisin oraya vardığımızda, yani biz Erzincan'dan çıktı, yani aşağıdayken e, arabanın sıcaklığı, yani dış sıcaklığı göstermesi yirmi dört dereceydi. Sabahleyin yola çıkmıştık. yirmi dört dereceydi. Abi oraya bir çıktık yukarı. Eksi üç gösteriyor. Sisli. Abi beni bir aldı, bir korkma. Bir korktum, bir korktum. Dedim lan nereye geldik? Burası neresi? Biz buraya niye geldik?
Sayın konuklarımız, ikram Servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı iyi duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Halbuki o yol eski yolmuş. Yeni yol düpdüz dağların içinden düpdüz Giresun'a götürüyormuş.
Afiyet olsun.
Biz de işte dedik yahu ne var navigasyonu niye, interneti niye boşuna boşuna kullanalım? Dedik levhalara baka baka gideriz. Keşke demeyeydik. Keşke navigasyonu açaydık. Keşke diyorum çünkü yapmadık. Yapsaydık keşke demezdik değil mi? Abinin o araba dağlarda hem mazotu felaket harcadık. Ee, altımızdaki araba Ford Connect'ti. Yalan olmasın. altmış P S mi? seksen, yetmiş P S, yetmiş P, yetmiş beygir. yetmiş beygir Ford Connect'ti. E, tabii ki arabanın içi doluydu. Yani hiç sormayın. Acayip bir şeydi. Hayatımda ilk kez böyle bir daha yukarı tırmanış oldu. Ha bir de şunu öğrendim o senesi Türkiye'de. Ford Connect normal araba olarak geçmiyormuş. Ticari araç olarak geçiyormuş. Bilmiyordum, bizim burada öyle değil çünkü. Ve o arabayla seksenden fazla gidemezsin. Şimdi biz, ben öyle olduğunu bilmediğim için bastırdım gidiyorum. yüz, yüz on, yüz yirmiye kadar gidiyorum. Birden polis durdurdu. Yani arkamdan geldi. Arabayı sağa çek dedi. Tabii bizim burada Almanya'da polisten korku büyük olduğu için ulan ne yaptık, ne ettik, niye durdurdu? Bayağı bir korktuk. Komple arabanın içinde herkes korktu. İşte polis abiler geldi dedi. Kardeşim sen ne yapıyorsun dedi. Beyefendi ne yapıyorsunuz dedi. Dedim vallahi hiçbir şey yapmıyorum dedim. Düpdüz yol gidiyorum dedim. Sanırım adam konuşmamdan yabancı olduğumu, yani yaban, yani yaban, hiç sevmiyorum şu lafı ya. Yani Almanya'dan geldiğimi anlamış, anladı. Hemen bana önce bir ehliyetimi sordu.
Ehliyeti verdim. Adam ehliyeti gördüğü gibi anladı zaten. Ee, dedi kardeşim dedi çok hızlı gidiyordum dedi. Dedim nasıl çok hızlı gidiyordum dedim ya. yüz en fazla yüz yirmi vurdum yani yüz yirmi ile gittim dedim. Arabada can taşıyorum. Ben dedim tehlikeli iş yapmam dedim yani. Hayır dedi, çok hızlı gidiyordun dedi. Altındaki araba ticari araba. Senin bu arabayla maksimum seksen gitme hakkın var dedi. Dedim ya dedim nasıl ticari araba dedim. Ticari araba değil dedim. Bu normal araba dedim yani. Yüksek araba dedim. Ticari micari değil bu. Dedi kardeşim dedi sizin orada dedi tamam ticari olmayabilir. Ee, Türkiye'de bu arabalar ticari olarak geçiyor ve ticari arabalar seksenden fazla gitmesi yasak. Ha tabii ki bilmediğim için Allah razı olsun ceza yazmadı. Sadece e, ikaz etti. Yavaş git dedi. Dikkatli ol dedi. Levhalara dikkat et dedi. Ee, yani bayağı bir öğüt de verdi. Söyledi, anlattı. Ya bilmediğimiz için normal. Güzeldi bir şey. Güzel bir davranıştı. Ee, tabii ki ondan sonra seksenden tıngır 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 tıngır. Abi o zaman da yol bitmiyor. Yani buradan tır şoförü abilerimize Allah'ım yardımcısı olsun. seksenle geri Erzincan'a geldik. Arkadaşlar şurada mola yeri var. Oraya girelim, molamızı yapalım. Hemen şuradan hız sabitleyiciyi kapatalım. Adamların morali yerine gelsin. Hak ya Rabbi. Şöyle yavaş yavaş mola yerine girelim.
Sayın konuklarımız, kaptanınız
Açma şu bagajı ya, açma.
molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Arkadaşlar ben bu bagajı her seferinde açıyorum. Niye açtığımı da bilmiyorum. Neyse yolcularımız insin.
E hadi atla. Hızlanın birazcık. Hadi. Çabuk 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 çabuk.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz bir dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Ya size söylemiş miydim? Lütfen çabucak bir bin abone olalım ya.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Canlı yayın yapmak istiyorum. Ben canlı yayın yapmak istiyorum. Ama onun için sizin yardımınız lazım. Lütfen bin abone olalım. Böyle terbiyesizlik mi olur diyorsunuz değil mi? Haklısınız vallahi. O da olacak. O da Allah'ın izniyle olacak. Yavaş yavaş. Acelemiz yok. Sonra Trabzon'a da bak ya Rabbi. Trabzon'a da çok büyük bir mesafemiz kalmadı. Yanılmıyorsam şurada bir yüz elli kilometrecik bir yolumuz var. Yok. Ya var ya yok yani. Trabzon bekle beni, ben gelirim. Çarpma la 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 la.
Sağdan çıkın.
Tamam bacı, çıkacağım. O kadar çok kaza yaptırdın ki bize. Her şeyin suçlusu sensin. Bitti. Bizim iş yerinde bazen çalışıyoruz. Bir hata mı oldu? Yani bir boyayı yanlış mı <clears throat> karıştırdık? O zaman tabii ki suçlu bulunacağı için, ben suçlu olmadığım için hemen arama dönüyorum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis levhalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Diyorum ki Jürgen, senin yüzünden oldu bunlar. Sen burada olmasaydın ben bu hatayı yapmazdım diyordum. Diyorum. Şimdi de bu aynısı. Navigasyona suç vuruyorum. Sus. Her şey senin yüzünden oldu zaten. Çok konuşuyorsun, vır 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 vır. Başımızı ağrıtıyorsun. Evet, Trabzon'a da az kaldı. Bakalım bir ikram daha verebilirsek. Var mı ki bir ikram daha? Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Bir tane mi verdik, iki tane mi verdik? Arkadaşlar başım ağrıdı ya. Yani esasen zor bir iş.
Yavaş. Bakın ileriden sağ yapmamız lazım. Yavaş. Şunun arkasına girelim. Vallahi ben çarpmadım. O geldi arkadan vurdu. Ama kime anlatıyorsun ki? Buradan gir... Ulan buradan mı giriliyordu? Evet. Trabzon'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bir ikramım daha var mı? İkramım kalmamış. Geçmiş olsun. Evinize hoş geldiniz. Ve bu sefer de bugünlük bu kadar.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hemen şunları da açalım.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Şunları da kapatalım. on altı dakikalık bir yolculuğumuz olmuş.
Esenlikler dileriz.
bin dört yüz altmış altı lira para kazanmışız. Arkadaşlar az sonra bir reklam girecek. Ben bir reklam izleyeyim. Paramız da ikine dört, yüzde dört, yani dördüne katlansın. Ondan sonra bir daha görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş yıldız almışız. yedi bin üç yüz otuz lirada para kazanmışız. Videoyu buraya kadar seyrettiğiniz için Allah razı olsun sizden. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.